Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben evet, yumurta atacağım.
Geçen gün, evet geçen gün hatırladığınız gibi mavi ve pembe günü yapmıştık. Ee, mavi gününde Batuhan bu mavi toy box e, kutusunu aldı.
Bunu.
Asya da pembesini aldı.
Açtım azıcık.
Çok heyecanlı Asya, içinden ne çıkacak diye. Gerçekten onu <laughs> zor durdurduk açmaması için.
Açacağım.
O zaman bence ilk Asya'dan başlayalım. Bakalım ne çıkmış. Evet, Asya çok sabırsız. Öyle ama dişlerine dikkat et anneciğim. Yeni yaptırdık ya dişlerini. Asya sen, Batuhan sen yardımcı olur musun kardeşine?
Dişini yapma.
Tamam, gerisini açabiliyorsa verebilirsin anneciğim.
Açacağım mı? Dur.
Evet arkadaşlar bayağı...
Var.
Heh, tamam hadi bakalım. Şimdi Asya'dan ne çıkacak bakalım.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Evet gerçekten çok heyecanlı.
Açamıyorum.
Şuraya bas.
Öyle mi açılıyor ki acaba anneciğim? Arkadaşlar vallahi ben de merak etmeye başladım artık yani açılmadıkça heyecan iyice dorukta.
Dur dur dur.
Açılmıyor.
Şurada dedik var bir.
Deneyebilir miyim anneciğim?
Kessene bunu.
Yok kesmeyelim de bir saniye arkadaşlar. Nasıl açacağız? Yorumlarda siz de yazın.
Ha ben biliyorum biliyorum.
Bir saniye. Aa evet öyleymiş. Aa dört parça.
Evet.
Her birinde farklı bir şey mi çıkacak acaba Asya?
Evet. Evet.
Oradan açılmıyor.
Ama her birini nasıl açacağız şimdi?
Şöyle.
Çok heyecanlıyım.
Evet Batuhan açtı. Bakalım o zaman ilk kutucukta ne çıktı Asya?
Unicorn!
Bakalım.
Unicorn.
Unicorn mu çıktı?
Hı?
Batuhan bir baksana.
Dur ver.
Aç. Aa! Araba şeklinde şey çıktı kalıp.
Evet o oyun hamuru kalıbı. Ona daha sonra da arkadaşlar oyun hamuru kalıbıyla da bir video çekeriz.
Asya bu atlı kalem şeymiş.
Ne o?
Atlı kalem.
Aa kalemlerin başlarına takmak için mi? Bakayım Asya'cığım.
Evet.
Çok merak ettim.
Ha saçımış bu saçı.
Ver bak. Evet bak arkadaşlar böyle takılıyor.
Bakalım.
Bunu açtık.
Hmm. Bakabilir miyim anneciğim? Arkadaşlar böyle aa güzelmiş.
Şunu da açar mısın? Hepsini açacağım.
Asya çok güzel. Bak.
A, i, a, i.
Al.
Hayır o bir at.
Jelibon herhalde o da.
Bakalım.
Evet telefon. Bunu sonra açarım.
Bir kutusuna jelibon çıktı ama Asya'ya jelibon yemek yasak.
Ama sonra yerim.
Tamam sonra yeriz.
Çünkü.
Asya bak bu kaleme tak bakalım bir deneyelim bu kalemin olacak mı?
Tamam. Nerede?
Ne yaptık onu? Kaybetmiş olamayız. Heh. Bulduk.
Hamur var. Bir tane daha Kelebek kalıbı var.
Hep oyun hamuru kalıpları. Asya çok güzel.
Asya bunu da açıyorum.
Aç onu da.
Asya bakalım. Takmıştın, niye çıkarttın?
Ne?
Takmıştın anneciğim.
Ne sakladım?
Arkadaşlar bir tane daha hamur var. Bir de neydi?
Oyun hamuru mu?
Evet.
Aa Asya bak. Oyun hamuru çıktı.
Arkadaşlar bir tane de böyle bir şey var.
Demek bunlar da bu yüzden.
Bir tane de dövme var.
Asya bayılır dövmeye.
Ben kendimkini açacağım.
Ne? Aa, kız. Ana hamurlar.
Şimdi bir inceleyelim bakalım ne çıktı Asya'dan.
Açayım mı?
Şimdi arkadaşlar dört parça vardı.
Jelibon yiyeceğim. Jelibon yiyeceğim. Anne jelibon yiyeceğim.
Birinden kalem için başlık çıktı. Bir tane Asya'ya çok faydalı olmayan bir jelibon çıktı. Burada iki tane oyun hamurumuz var.
Sarı kırmızı.
Burada aa sarı kırmızı hem de Galatasaraylı arkadaşlar. Siz hangi takımlısınız? Lütfen yorumlarda belirtin.
Ben biz buyuz.
Evet. Onları yapabilmek için de bunlardan çıktı.
Şunları da kalıp Allah Allah diye kullanıyorum.
<laughs> Alttan da bir müzik başladı. Şimdi o zaman sıra Asya'cığım bak bunları kullanabilirsin bir de, biliyor musun?
Benim telefonum.
Çok kullanışlılarmış. Bunlar küçük kutular. Bunlara böyle senin ufak ufak oyuncakların var ya, onları koyabilirsin. O zaman sıra Batuhan'ın kutusuna. Hadi bakalım Batuhan. Şimdi sabırsızlıkla senin kutunu açmanı bekliyoruz.
Anne bu benim mi? Anne bu benim erkek resim var.
Evet sana o çıktı ama olsun. Eğer abininkinde kız çıkarsa onu sana verir.
Ya telefonu aç.
Bak bu göz kırpıyor.
Ne? Göz mü koydu?
Göz kırpıyor. Şunlar ne? Ha, bunlar kapakçı. Bu ne çıktı Asya? Kelebek.
Evet.
Diğeri ne? Diğerine de bakalım.
Bu da araba şey.
Evet şimdi Batuhan açtı.
Anne ya bunları karıştıracağım.
Tamam. Onu da diğer videomuzda arkadaşlara gösterelim, olur mu?
Hayır ben bugün açacağım.
Tamam.
Bugün açacağım. Aç anne.
Bakalım Batuhan'da ne çıkacak? Artık açmayı öğrendik.
Ya ben açayım mı?
Daha kolay açılıyor.
Aa, dört tane açıldı ağrınkini de.
Yine evet dört parça. Bakalım Batuhan'da neler çıkacak.
Jelibon.
İlkinde ne çıktı?
Arkadaşlar jelibon çıktı aynı.
Evet ilkinde Batuhan'a da
Ben açayım mı?
Dur ver açayım.
yine jelibon çıktı.
Bakayım bir. Evet.
Bu nereden açacak?
Ben açayım.
Az önceki gibi.
Aa, kim?
Bir tane de araba gibi bir şey bu.
Araba mı?
Ha, küçük e, şey.
Bakalım.
Aa, aynı şey çıktı.
Bu ne?
Kalem şeyi.
Aa kalem başlığı. Sana hangisinden çıktı peki?
Aynısı.
<laughs> Ya gerçekten mi?
Hem de benimki takılmış.
<laughs> Evet. Aa ikisi de aynı arkadaşlar. Bakar mısınız? Kardeş olduklarından ikisine de aynı kalem başlığı çıktı.
Me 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 me.
Bence gayet güzel. Kullanırsın.
Ben açarım.
Okullar da açılıyor zaten.
Diğerinde ne var?
Hamur.
Yine hamur kalıbı.
Bu.
O ne?
Bilmiyorum.
Seninkileri çözemedik Batuhan ya.
Hamur.
Bu ne? Bakalım şu...
Oo, şu kısmı.
Bu dondurma evet.
Aa
Yani bu
Bu da hamur.
evet.
Sarı hamur.
canavarmış.
Evet bakalım.
Anne.
Hamurun diğer rengini merak ediyorum Batuhan.
Anne kelebek yok.
Aa, As Batuhan'a kelebek dövme çıktı. Batuhan seninki mavi.
Evet. Fenerbahçe olsun.
Evet Batuhan oysa ki fanatik Galatasaraylı.
E benim şeyim nerede?
Ne?
Ha bu da benim.
Bakayım sana. Ya çok sevimli.
Anne o zaman abiminkine sarı çıktı.
Çok güzel. Batuhan sen göster şeyleri, o oyun hamurlarını, renklerini Asya gibi.
Anne. Sarı.
Batuhan'a dın dın. Ne yazık ki.
Ya yiyeceğim ben bu.
Mavi sarı.
Ben hamurları yiyeceğim geliyor.
Evet, Fenerbahçe çıktı.
Ben hamurları yiyeceğim yiyeceğim.
Hayır, yenmez hamurlar.
<laughs> Karnımız ağrır.
Tabii olmaz çoksa.
Ama ben gerçek yiyeceğim.
Onlar oynamak için sadece. Asya'yı görüyorsunuz arkadaşlar, çok mutlu oldu. Biz bence ara ara yapalım bu kutu açılışını, ne dersin?
Olur arkadaşlar.
Arkadaşlar da evet yorumlarda belirtsinler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi pembe günümüzde sizler için bu kutuları aldık.
Ben dönme yapacağım. Hamur açacağım. Hamur açacağım.
Sabırsızlıkla da bekledik bugünü açabilmek için.
Açacağım. Açıyorum.
Asya hala çok sabırsız bir şeyleri açmak için. Batuhan jelibonları yemeye başladı bile. Asya'nın ne yazık ki dişleri yeni yaptırdığımız için şimdilik yiyemeyecek.
Tamam bir tane. Küçük.
Evet arkadaşlar. O zaman videomuzu bitirelim. Ne diyoruz Batuhan?
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yorumlarınızı da bekliyoruz lütfen. Asya'cığım ne diyoruz?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.